Oyuncu Games'e hoş geldiniz. Bugün sizler P E S iki, P E S iki bin on dört oynuyoruz. Bir lafı diyemedim. P E S on dört arkadaşlar, ben bundan önce Real Madrid'le yeniden başladım. Ondan sonra bir video çektim başlayıp. Arkadaşlar o videoyu bulamıyorum. Şimdi yeni bir yendiydim. beş bir. Kadroma Gareth Bale'yi aldım arkadaşlar. Ondan sonra takımım bu şekilde. Bak. Lan. Neyse ilerleyelim. Bir sonraki maçımıza geçelim. Arkadaşlar profesyonel on dakika. Oyuna on dakikada oynuyoruz. Kim cezalı? Evet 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 evet. Bundan önceki maçta iki tane kırmızı kart yedim de. Neyse şimdi şeyle gerek yok. Kadromuza girelim. Uf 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 uf. Pepe. Dur. Kardeşim burada oynayacaksın. Oo bak bak. Modric tam yerde. Başka. Tamam, kadromuz bu şekilde. Durun. Tamam. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. İlk maçımıza girelim hadi. Ama arkadaşlar bundan önceki maçta bir şut çekmişim. Abu! Top bir girdi, frikik golü. Ama kaydetmedim işte. Arkadaşlar orta sahadan Ronaldo ölü yaprak vuruşu. Bir vurdum. Bım dedi girdi. Çatala. Arkadaşlar kasabilir. Çünkü bundan öncekinde hiç kasmadı. Kasma derken oyun dondurdu ama videoda kastım kasmadım onu bilmiyorum. Ondan sonra şimdi işte yeni bir ayar yaptım. Öyle deyineceğim arkadaşlar. Faul yok, faul yok. Devam et ya. Casillas boyun kısa senin. Hadi Baran. Hadi vurma. Ee, lol out attı.
Dikle Casillas. Hop. Bu, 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 neyse. Benzema vurur. Benzema Allah seni top etsin. Sana tek diyeceğim Allah seni. Oha. Casillas çıkış. Helal Casillas. Nokta dokunuş. Ya Benzema bas git vallahi ya şu takımdan. Satacağım arkadaşlar ben Benzema'yı. Abi, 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 abi. Ne ara sarı kart yedin ya? Ya Diego Lopez olsa kurtardıydı arkadaşlar. Bundan önceki maçta Diego Lopez de bir penaltı kurtardı. Bir de uzaktan bir şut çektiler. Onu çok müthiş kurtardı. Dip dibe yine kurtardı. Bence Diego Lopez daha iyi. Hadi yardır. Ronaldo, Ronaldo sandım. Ronaldo. Harika çalımlar. Vurdu. Kaleci. Kaleci sen nasıl kurtarırsın o topu? Bu yasaktır. Kurtarmak yasaktır. Pepe sen nereye? Arkadaşlar fazla kasıyor mu? Öyle sorayım dedim. Pepe giriş. Pepe koş Pepe. Pepe gir ayağına. Allah belanı vermesin. Hadi oha yemeyek yemeyek. Casillas nokta değdin abi. Nokta değdin. Dakika on ikiye girdik. Kaleci yumruk. Ronaldo koşar alır. Lan Ronaldo ne yapıyor? Ya. Aha hadi. Abi orada yapılacak şey mi ya? Topu bıraktın ya. Abi. Bırak bırak, taç bizde. Koş Ronaldo. Ronaldo deparda. Cristiano Ronaldo. Gareth Bale boş. Gareth Bale. Vur abi. Benzema vur. Benzema. Vur Khedira. Gol mü? Benzema vur. Benzema. Benzema ne yaptın? Karim Benzema ne yaptın? Arkadaşlar Benzema tam bir işe yaramaz ya. Hazır pozisyonu harcadı ya. Hadi be. Hadi Ronaldo alırsın.
Ronaldo Kuhune. Öylesine beğenmiyorum arkadaşlar. Aha, hadi lan. Defanstan çıkartmayacak. Hadi. Helal Khedira. Khedira O P değilsin. Ronaldo sen de o. Ronaldo sen de o. Aha taç bizim mi? Arkadaşlar bence taç karşıki takımındı. Ama bunu hakemler karar veriyor. Arkadaşlar niye video falan gelmiyor derseniz YouTube tek bende mi oluyor bilmiyorum. yirmi beş dakikada yüzde bir yaptı arkadaşlar. Dakikasını tuttum. Yalan söylüyorum ha. Şaka yap. Video falan çekemem arkadaşlar. Çünkü finallere girdik. Finallere girdik derken ben altıncı sınıfa gidiyorum. Son sınavlar çok önemli olduğu için arkadaşlar video falan çekemiyorum. Ondan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Hadi Ronaldo yardır şuradan Ronaldo. Ronaldo o topu kaptırma. Vur Ronaldo. Allah belanı versin Ronaldo. Neyse neyse hadi. Xavi açtı. Gareth Bale'ye gelmedi. Sergio Ramos. Rappa Kiyane. Ramos değmiyor. Luka Modric. Luk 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 Luka Modric. Luka tövbe estağfurullah. Modric dalga geçiyorum oğlum seninle. Hadi. Yardır Ronaldo. At artık. At artık. At artık. Ronaldo. This is Ronaldo. This is Ronaldo man. Ümidi'nin lafı arkadaşlar. Ümidi diye bir kanal var. Onu da takip ederseniz çok beğenirim arkadaşlar. Sevinirim. Arkadaşlar günde iki video atıyor. Ee, hafta sonu üç video atıyor. Ve de bu video her birinden güzel. Hepsi birbirinden güzel.
Ne bileyim. Hmm. Hadi. Pepe öldürürüm oğlum seni. Lan bir topu da tut lan. Modric. Luka Modric. Luk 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 Luka Modric. Yine dalga. Yes, are you dalga? Evet, yes, okay. Hadi. Arkadaşlar bugün günlerden pazar. Yarın yazılım var. Ona çalışmayacağım. İngilizce olduğu için sallıyorum. Ver. Al. Hadi. Hadi. Neyse. Yarın yazılım var. Ona çalışmayacağım. İngilizce'den proje aldığım için doksan beş, altmış sekiz falan alırsam yazılıdan yetiyor. Hadi şimdi Ronaldo. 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 Ne yaptın? Gel Modric, Pepe. Çekti. Kaçırtmadı. Vur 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 vur. Vur. Bale coştu. Gert Bale coştu. Khedira. Hop. Arkadaşlar şu an ben klavyede oynuyorum. Klavye çocuğuyuz. Ama en yakın zamanda, en yakın bir tane gamepad alacağım arkadaşlar. İyi adam tuttum. Yardır Ronaldo. Kötü pas. Hadi. Gir. Gir. Girmez. Ronaldo. Headshot yedin oğlum. Evet arkadaşlar ilk yarı bitiyor. Kaç dakika olmuş şu anda bakalım. on bir dakikada ilk yarı. yirmi iki dakika oluyor. Bugünlük bir, bir, bir maç çekelim arkadaşlar. Look, look, Luka Modric, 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 Luka Modric. Şarkı buldum. Uf uf devam et. Avantaj avantaj bak vallahi avantaj. Yemin bile avantajı. Al ya avantaj avantaj vallahi. Arbel ne oldu? Offside.
Arkadaşlar işte istediğim gibi vuramadım. Vallahi billah vuramadım. Vallahi billah vuramadım. Xabi Alonso bak başlayacağım sana. Hop. Uf, karşı karşıya. Çıkış, çıkış, çıkış. Faul yapın, faul yapın. Hayır, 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 hayır. El çarptı bir bir oldu arkadaşlar. Pepe Allah seni top etsin diyorum. Ben başka bir şey demiyorum. Böyle. Evet. Bak, böyle girdi sandım. Yemin billah girdi sandım. Arkadaşlar oyunun sesi gelmeyecektir herhalde. Çünkü çok pardon geliyormuş. Ben de kulaklığın sesi kısıkmış arkadaşlar. Nereye atıyorsun? Varan boşa kaydık. Hop. Hadi Sergio. Çıkış. Hadi hadi. Khedira. Kaleye çıkış mı? Dakika altmış bir olsun, değişikliğe gideceğim arkadaşlar. Ya Rabbi. Gareth Bale yardır oğlum. Hadi, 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 hadi. Vur, vurdu, gol. Gareth Bale attı, attı iki bir. Gareth Bale. İki maç toplamda üç gol oldu. Gareth, Gareth kendisi gitti. Pozisyon kendisi hazırladı. Ve değişikliğe gidiyoruz.
Ee, İlleramen'de. Ricardo. Çay çık. Bir de böyle oynayalım arkadaşlar. Ben yedekleri düzlemeyi ooo attım. Abi ananı. Ay ben senin ananı. Pazarda ananı saldırdım. Pazarda ananı saldırdım. Hayır ya. Ya hayır ya. Hayır. Kaleci. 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 Hayır. Kaleyi koru. Kaleyi koru. Kaleci. Modric ne yapıyorsun? Kafan mı güzel? Uf, oyun bende niye kasıyor ya? Aha Varan. Hadi. Hadi hadi kontra atak. Ya ya Modric'e versene, Allah'ın malı. Allah'ın salağı. Allah'ın gereksizi. Allah'ın mağduru. Allah seni top etsin ben zaman. Gol yiyek söverim sana. Ya Ronaldo koş ya. Khedira ne yaptın sen? Ya gir şunun ayağına ya. Lan vur, neyi bekliyorsun? Allah, Gareth Bale'ye atacak ya. Aha. Baba. Full asosyal ya. Oyuncular full anormal. Hiçbir şey yok abi. Vallahi billah billah hiçbir şey yok. Yürü git ha. Xavi koş. Xavi kıçını kaldır. Artık faul. <laughs> O kadar yaptım avantaj avantaj, bu kadar avantaj olamaz. Kaleci. Son dakikalara girdik, gol yeme. Son dakika diyeyim, daha on beş dakika var. Çaktırma. Yardır be.
Voley nokta değdin abi. Ya map'ten göremedim. Baley koş. Tamam tamam çıktı. Ay bizde. Lan! Ne yapıyorsunuz? Kafanız mı güzel? Gol yiyek söverim. Kafanız mı güzel? Vurur sana direkt. Oh yeah, come on. Wow. Altılı yedili. Hadi. Yardır böyle. Geçmedi, geçirtemedim. Allah billah. Geçirtemedim. Vallahi billah. Aman Allah. Çıkış. Helal. Ver hadi ver çabuk. Karvat. Ya ben zaman nereye gidiyorum vallahi. Vallahi billahi mal. Yeter. Ne ben zaman geldi iş bitti. Kurtardı ya. Ronaldo sen niye arkadasın? doksan artı biri bitirdik arkadaşlar. Uf. Bu maçta kavga çıkar. İkinci sarı mı? Ne ara yedim lan ben birinci sarıyı? Allah'tan maç bitti ha. Başında falan yeseydik. Evet, Casillas vurur ve biter. Casillas vurur ve biter. İlk aha yanlış vurdum. Gol yemek, gol yemek, gol yemek, gol yemek. Atma, atma, atma. Vallahi atma. Allah billah, Allah'ını seviyorsan atma.
Ya olmaz ya. Var mı böyle bir şey ya? Başlarım arkadaş ya. Var mı böyle bir şey? Dakika doksan artı üç duraklama anları. Lan Ronaldo. Lan Ronaldo. Ya çabala ya. Çabala ya. Allah sizi stop etsin. Hele Pepe'yi var ya. Pepe'ye kaç vermiş Pepe'ye? altı nokta beşi bile hak etmemiş o. Evet arkadaşlar, bugünlük sizlerle bu kadar. yirmi iki dakika olmuş. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve özellikle Oyuncu Gamers kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar diyorum, Oyuncu Gamers kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.